Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Java derslerimizin birinci dersindeyiz. Ee, ilk dersimizde biliyorsunuz Java'nın kurulumunu, e, geliştirme ortamımızın kurulumunu yapmıştık. En son e, print fonksiyonlarının ne işe yaradığını ve e, print ile println arasındaki farkı göstermiştik. Şimdi ise e, operatörlere bakacağız bu derste. Operatörler dediğimiz nedir? E, işlem operatörleri artı, çarpı, bölü, bunları göstereceğiz. Eksi, e, basit matematiksel işlemler yapacağız. E, ve değişkenleri göstereceğiz. Sizlere bazı değişkenleri göstermeye çalışacağım. Şöyle şu önceki yazdıklarımızı silerekten başlayalım. Şimdi başlangıç olarak e, bir önceki derste string'den biraz bahsetmiştik. E, şöyle string oluşturalım. Bizim e, veri tipimizdir. Veri tipimiz. Veri tiplerinden bahsetmiştim yine ilk derste. Bunları zamanla öğreneceğiz. E, bugün string ve integer üzerinden ilerleme kaydedelim. E, yine ilerleyen derslerde e, diğer tipleri de elimizden geldiğince sırayla göstermeye çalışacağım. String diyelim. E, isim olsun bunun ismi veya name diyelim. Name diyelim. İngilizce olarak gidelim. Name diyelim. Name'imiz neydi? İbrahim Yılmaz. Şimdi e, Java'da her satır sonrasına noktalı virgül koymak zorundayız. Yani o satırı anlamlandırabilmek için, o satırın bittiğini ifade edebilmek için e, noktalı virgül koymamız şart. Eğer ki noktalı virgül koymazsak o satırın bittiğini anlamaz ve komutu e, algılamaz. I D E bunu algılamaz. Java'da bu şekilde. E, name dedik ve şöyle yapalım. System out print diyelim. Print diyelim ve name'imizi buranın içine yazalım. Şimdi bizim değişkenimiz şu, variable'ımız. Variable. Variable'ımız e, name adında bir variable oluşturduk. Bu variable'ın tipi string, string e, ve e, variable'ımızın içinde ne var? Ne demiştik? String ifadeler çift tırnak içerisinde yazılır ve e, içinde ne var? İsmimiz var. Bu şekilde bir çalıştıralım ve aşağıda görelim.
Gördüğünüz gibi e, name'imizi yazdırdı. Name'imizi yazdırdı. Şöyle yazalım. Bir de şunun başına diyelim ki <clears throat> benim adım operatörümüz, artı operatörümüz. Yani burada ne yapıyor? Benim adım stringiyle benim adım stringiyle bakın print fonksiyonunun içerisinde yazdığımız benim adım stringiyle benim yukarıda oluşturmuş olduğum name variable'ını artı operatörüyle artı operatörüyle birleştirerek yazıyor. Benim adım dedim. İki nokta üst üste bir adet boşluk bıraktım ve name'i yazdırdım. Bakalım. Benim adım İbrahim Yılmaz. Şimdi şöyle yapalım. Name demeyelim. Sayfa adı diyelim. Sayfamızın adı neydi? Kodluyorum. Sayfa adı. Sayfa adı iki nokta üst üste boşluk ve sayfa adımızın e, içindeki değer kodluyorum stringini stringini yazısını artı operatörüyle birleştirerekten print fonksiyonu içerisine yazdım. Bastığımız zaman ne olacak? Sayfa adı kodluyorum. Şimdi yine system out print'imiz burada dursun. Şöyle yapalım. String sayfa adı diyelim. Sayfa adı diyelim.
Şimdi sayfa adımız, sayfa adı, sayfa adı stringimiz, sayfa adı variable'ımızın içinde. Ve kodluyorum ifadesi, şuna kodluyorum diyelim. Kodluyorum. Sayfa adı artı kodluyorum. İki tane string'i birleştirip print fonksiyonumuzla birlikte e, konsolumuza yazdıracağız. Bakalım ne oldu? Yine aynı şekilde yazmış oldu. Şimdi string noktasında e, yine string biz her zaman kullanıyoruz. Önümüzdeki derslerde e, mutlaka ve mutlaka kullanacağız. E, daha da net bir şekilde anlayacağınızı umuyorum. Başlangıç olarak string string e, type'ının ne anlama geldiğini, nasıl kullanıldığını e, sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi şimdi integer dediğimiz sayıların tutulduğu, integer dediğimiz sayıların tutulduğu e, değişken tipine bakalım. Yani variable type'ına bakalım. E, şöyle yapalım. Mesela integer toplam diyelim. Integer toplam diyelim. Toplam olarak ne yapalım? on iki artı beş. on iki artı beş diyelim. Evet. on iki artı beş diyelim. on iki artı beşin toplamını integer'a, değişkenimize attı. Öyle değil mi? Şimdi ee, ben burada yazdırdığım zaman bakın print fonksiyonu içine neler aldığını şu şekilde de görebilirsiniz. Bakın şurada şurada e, içine neler aldığını bakın gösteriyor. Neler alıyormuş? Boolean alıyor, char. Bunlar bilmediğimiz e, şeyler ama e, her türlü değişkeni alabiliyor. Print fonksiyonu içerisine her türlü değişken tipini alabiliyor. Ve buraya toplam yazdığımız zaman toplam bir integer. Integer değeri de alıyor. Ve bakalım on yedi.
on iki artı beşin toplamını toplam değişkenimize atadı ve biz de bunu e, print fonksiyonumuzun içerisine yazaraktan e, konsolda gösterebildik. Şimdi şöyle yapalım. Bakın az önce ne yapmıştık? String ile string'i print fonksiyonunun içerisinde operatör yardımıyla, artı operatörü yardımıyla birleştirerek yazdırmıştık. Şimdi ise string şöyle yazalım. E, string ile integer'ı birlikte e, artı operatörüyle toplayarak gösterelim. İkisi de toplanabiliyor. Toplam string yazalım. Toplam dedik. Şöyle içerisine yazdığımız zaman çalıştıralım. Pardon. Toplam on yedi. Şu toplam iki nokta ifadesi toplam string'den geliyor. on yedi ise bizim e, integer'ımızdan geliyor. Integer'ımızda ne vardı? on iki artı beş vardı değişkenimizde. Bunu da buraya yazaraktan artı operatörüyle de birleştirerekten burada print'in içerisine yazdık ve aşağıda bize toplam on yedi ifadesini yazmış oldu. Java dersimizin birinci bölümünde e, sizlere elimden geldiğince operatörleri, e, string'i ve integer'ı e, birleştirmeyi, variable tiplerini göstermeye çalıştım. E, bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.